<gasps> Saat 7.30'a geliyor. Hemen doktorla Sakar'ı uyandırmam lazım ya. Aşkım, aşkım. Aşkım hadi uyan, pikniğe gideceğiz.
Aşkım 5 dakika daha.
Hayır hayır. Bak sabah hava çok güzel, güneşli, böyle deniz kenarına gidelim.
Aşkım 5 dakika daha ya lütfen ya.
Bak şaplığa yiyeceksin ha, kalksana.
Of of sırtım çok kötü ağrıyor.
Gel ovalayayım. Eh.
Ah, aşkım daha kötü oldu, vurma, tamam hazırlanıyorum.
<laughs> Tamam.
Elimizi bir yıkamaya gidiyorum.
Tamam git elini yüzünü yıka, ben Sakar'a bakacağım. Sakar. Şöyle kapıyı çalalım. <gasps> Uyuyakalmış. Sakar. Sakar. Ana bilgisayarın başında uyuyakalmış. Sakar. Sakar. İlla şapla. Sakar. Gel uyan uyan. Pikniğe gideceğiz, hadi kalk. Ya.
Al işte yine bilgisayarın başında uyuyakalmışsın. Ben kıracağım mı bilgisayarı? Yok bu böyle olmuyor ya.
Tamam.
Vallahi interneti sökeceğim ya. Yok sana internet falan bundan sonra.
Hayır.
Kıracağım internetini.
Hayır kırma. Biz neyle internet kullanacağız?
Modemi aldı kaçıyor. Modemi aldı kaçıyor.
<laughs> Adam modemi söktü götürüyordur.
Koş yakala şunu. Lan modemi getir buraya.
Sakar. Ya o alt tarafı bir piknik günü yapacağız.
Gel gel pikniğe gideceğiz.
Ya Sakar.
Aşkım bak şimdi ben onu nasıl ikna edeceğim izle sen. Keltoş kızlar da geliyormuş.
<laughs> İkna olma süreci.
<laughs> Ne oldu? 6 tane kız geliyormuş. Hepsi senin yaşında. Dur dur eşyaları alacağız önce. Nereye gidiyorsun?
Oo. Şöyle ben kebapları alıyorum.
Aşkım sen eşyaları yavaştan topla, ben arabayı hazırlayayım, olur mu?
Tamam, çakma alacağım, bardakları alacağım. Aşkım yolda giderken karpuzla şey de alalım.
Tamam bunun benzini de full.
Elma.
Aşkım araba hazır, her şey tamam duruyor.
Dur, elmaları alacağım. Tabakları da alayım. Of of.
Sakar karpuz istiyor mu la? Tamam almıyorum.
Burada bakayım.
Biraz yanımızda para alalım. Aşkım benzin az kalmış.
Yolda alırız aşkım. Ne oluyor?
Lan?
<gasps> Allah Sakar. Ödüm koptu.
Nereden aldın onları?
Ya senin benim...
Ana aşkım.
Heh.
Bunları buraya kim koydu?
Sen koydun ya aşkım. Bana evlilik teklif etmiştin.
Ya o gün çok curcuna olmuştu. Doğru söylüyorsun. Ulan sen nasıl hatırlıyorsun Keltoş onu?
<laughs> Hadi, hadi gidelim, yolda elma ile karpuz alacağız daha.
Gülüşe bak şunun ya. İyi hadi gidelim o zaman. Sakar kapıları iyice kilitle.
Bu kapıyı kilitledim ben. Hadi gelin. Hop. Gel gel. Arabaya bineceğiz.
Hadi hadi arabayla gideceğiz Keltoş.
Tamam ben geliyorum, yukarıda atlayacağım, dur.
Ya Sakar garaj kapısını açman lazım.
Hayır.
Gel şuraya.
Ya.
Tamam geliyorum dur. Allah koş koş.
Gel aşkım gel, bin bin, o arkaya atlayacak zaten. Şu garaj kapısını aç.
Ya Allah'ım ya.
<laughs>
Atla atla atla. Şey çıkarken bas şuna.
Heh.
Aferin. Hadi gidelim o zaman.
Aşkım markete uğra da karpuzla elma al. Meyve suyu yapacağım.
Hangisini uğrayalım?
Fark etmez. Ya Sakar arkada oturuyorsun, ne kliması? <laughs>
Ya ne kliması Sakar, sen arkadasın hala.
Şu BİM'e girin de. Sakar koş BİM'e gir gel hadi. Elmayla karpuz al.
<laughs> Dur dur durayım da öyle insin.
Dur burada. He?
Sakar atla şu bimden şey al gel.
Ya sizde var
Hadi hadi. Oo aşkım ya. Meyve suyu yapacağım diyorum, bana bağırıyor.
Neredekine gidelim aşkım?
Aşkım bizim o otel vardı ya hani.
Evet.
Oraya gideceğiz tabii ki de, nereye gideceğiz?
İyi tamam, Keltoş gelsin de yolu tarif ediyor. Vallahi uykuluyum sabah sabah.
Tamam. Ne?
Al işte Bim'in öbür taraftan çık, öbür taraftan. Ha, Bim'in yolunu bilmiyor ya.
<laughs> Of Sakar ya. Hadi gidelim. Aldın değil mi?
Ya aldım ya şu kıymayı da döveceğim ha.
Sakar dışarıdasın, dışarıda.
İşiyor hadi hadi işiyor.
Aşkım Luna Park'ın arkasından gideceksin.
Nereden gidiyorduk ya?
Buradan sol dön.
Tamam tamam. Hatırladım hatırladım. Sakin olun. Sıkı tutun.
Ay Mahmut ezme. Sağa dön. Sağa dön.
Dur geniş alacağım aşkım, bu büyük araba.
Oo, ailece piknik yapmak ne kadar zormuş ya. Buradan sağa.
Aynen öyle. Tamam.
Sonra sol. Bak.
Sakar bana bak. Orada milletin kızına laf atayım deme, döverler seni ha.
Bana da kız var dediler atarım valla.
<laughs> Ya aşkım ne yapıyorsun?
Aynen aynen.
Yavaş sür.
Şöyle. Tamam aşkım gidiyoruz işte. Yavaş yavaş gidiyorum.
Tamam. Ay ben yavaş dön, yavaş dön.
Sıkı tutunun.
Hii, aşkım çarpa çarpa gidiyorsun ya.
Ya yapraklara çarpıyoruz. Bir şey olmaz aşkım. Bu araba çok pahalı. Hem bak araba taş gibi maşallah. Hiçbir şey olmaz buna.
İyi bakayım. Kebap yiyeceksin değil mi Sakar? Niye? Ya patates almadım yanıma.
Aşkım sen buna patatesli köfte yap yine bak. Geçen bayıldı.
Ya patatesli köfte yapamam. Vallahi kebapla sosis var. Pişireceğim, yiyeceksiniz.
Aynen Sakar. Bugün kebap yiyeceğiz. Konuşma.
Ha, arabayı şuraya park et aşkım.
Yemiyorum ben, yiyeyim ha.
Oo, otel full ya. Şuna baksana aşkım.
Maşallah de aşkım, çalışıyorlar ya.
Maşallah. Hadi inelim.
Hop şöyle indim. Hadi gidelim. Uhu. Bak yerimizi ayırttırdım. Bizim yerimiz burası.
Bunu al, bunu al.
Aa, burası mı? Çok güzelmiş burası. Sakar koş bir suya atlayalım hemen. Allah.
Sakar çok fazla almışsın.
Ne oldu la?
Aa Sakar battı, koş koş.
Sakar hayır. Sakar ne yaptın yine? Ya aşkım ya bu çocuk niye başına göre?
Aa, çık yukarı doğru yüz. Yukarı doğru yüz. Bir şey yok, bir şey yok.
Yüz lan yüz.
Tut tut.
Çık çık çık.
Allah ya Sakar ya. Allah'ım ya, dakika bir gol bir ya. Neyse şöyle eşyaları koyalım da.
Lan nefes nefese kaldım senin yüzünden keltoş kafalı. Ne güzel piknik yapmaya geldik ya.
Şunları şöyle koyayım. Yaktım. Aşkım al bunları pişir. Al şunları.
Aşkım şu suya bir atlayayım bir kere ne olursun.
İyi ben pişiririm. Tamam, her şeyi ben yaparım. Gidin suya atlayın.
Bak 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 nasıl zıplıyor Meloş bak. Hop. Doing. Doing.
<laughs>
Zıplayacağım şimdi izle bak. Hop.
Hadi atla. Atla.
Geronimo.
<laughs> İyi. Aferin. Şu.
Ben gidiyorum yengene yardım edeceğim Keltoş, sen eğlen hadi.
Şu ekmekleri bir keselim. Şunları şöyle koyayım pişsin.
Tamam aşkım bana verebilirsin. Ben devralayım şunu da hemen senden.
Şu ekmekleri keseceğim, dur.
Ver bakayım spatulayı.
Al spatulayı.
Etleri çevireceğim. Spatulayı ver bana.
Al.
Yanacak yanacak çabuk ol.
Tamam ya.
Hop.
Ekmekleri keseceğim ben de, dur. Hop kestim. Şunu da keseyim. Bunu da keseyim. Bunları ekmek kızartma makinesine koyayım.
Hop. Bunu da aşkım bak hop döndürdüm.
<laughs>
Var ya nar gibi kızarıyor. Gel vatandaş gel. Nerede o sosuma süt katmıyor diyenler.
Dur şu kurabiyeyi de koyayım da. Sakar yer, kurabiye seviyor Sakar. Şuraya koyayım.
Sakar hala oynuyor arkadaşına bak. Yalnız kızlar gelecek diye iyi kandırdık ha.
Eyvallah.
Gelir gelir birazdan.
He? Gelecek gelecek birazdan, oyna sen. Bunlar oldu.
Şöyle 1, 2, 3, 4.
Aşkım tabaklar sendeyse ver bana, yerleştireyim istersen.
Dur.
Otele. Ben ortaya gidiyorum. Bunlar kızlar otele gidiyor.
Şunları çalıştırayım. Heh, tabaklar al aşkım.
Kızlar burada mısınız? Geliyorum otele.
Ver ver ver.
Ya Sakar, yemek yiyeceğiz birazdan, buraya gel.
Ben yemek yemeyeceğim.
Hop şu şöyle. Ekmeklerimizi de koyalım. Ya aşkım ne iyi ettik buraya geldiğimize, baksana. Denizimiz var, sahilimiz var, yemeğimiz var, keltoşumuz var. Bir pofuduk eksik.
<laughs>
Aha.
Pofuduk nenesinin yanına gitti. Sakar ne oluyor?
Sakar nereye gitti?
Ya aşkım bak, Sakar'ı eve göndereceğim, az kaldı. Kızımız yok, gel buraya.
Aa bak burada abi. Yok havadan bakıyorum. Kimse yok gelmiyor.
Lan çatıya çıkmış, manyak mısın sen?
<gasps> İn oraya.
İn aşağı. Sakar.
İn oradan.
Bak güvenlikler gelecek vallahi söylerim ha.
Ya of ya.
<gasps> Allah.
Nereden atladı?
Vallahi Adanalı herhalde.
Sakar sen yüzmeyi nerede öğrendin?
Arada.
Belli zaten belli. Ben de orada öğrendim. Aynı ben gibi yüzüyor.
Sosis yiyecek misiniz? Heh.
Sosis olur aşkım.
Bak ben şey yiyeceğim kurabiye.
Bak oraya bir kebap koyduk. Tadına bak onun ya. Yengen ya bak.
Sevmiyorum yok.
La içini yengen hazırladı. Bir dene dene. Allah Allah.
Ben patates yiyeceğim patates.
Ya of Sakar ya, et ye de biraz akıllan.
Aktı patatese. Yanacak yanacak. Bunu da çevirelim şöyle hop. Bu geri ısınsın.
Yum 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 yum.
Afiyet olsun aşkım.
Çok güzel olmuş aşkım, ellerine sağlık ya. Ya bütün kurabiyeleri aldın mı? Bize de kalsaydı Sakar.
Ha pişti. Sosisler geldi Sakar. Al bakayım şunu. Sen sosis seviyordun. Ya bu çocuk niye yemiyor hiçbir şey?
Vallahi dayağı hak ediyor.
Vallahi en son dayak yiyecek o olacak en son.
Ben gidiyorum.
Bu da pişsin de. Nereye gidiyorsun aşkım? Sakin ol.
Denize gideceğim.
Denize mi? Ya ben burada yemek pişiriyorum. Sen denize gidiyorsun. Git biraz acık öyle gel hadi. Sakar yengene denize gidiyorsunuz hadi.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Hadi hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Dalgıç kıyafetini getireyim mi?
Yok yok, istemiyorum.
Bence de getirmeyeyim. Gidin biraz koşun acıkın bakalım. Hadi sahili turlayın biraz.
Bu çok eğlenceli baksana. Sakar.
Oo sırtım çok ağrıyor ya.
Çok yüksekte. Aşkım çok yüksekteyim bak.
Oha Meloş sakin ol aşkım.
Uhu.
<laughs> Ne yapıyorsun kız?
Uhu.
Abi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Al işte dalgıç kıyafetini giydi ya.
Allah. Nereye gidiyorsun? Sakar? Aha gitti vallahi.
Sakar Sakar somon yakala bana bir tane. Akşama yapacağım, somon yakala. Duymuyor ki bizi.
Suya attım, suya attım.
Aşkım ay.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ya aşkım elimde spatula vardı.
Bir şey olmaz.
Ben de seni atacağım. Hazır mısın?
Hayır. Hayır.
Geliyor.
Hayır. Vuramazsın.
<laughs> Haha görüşürüz.
Al. Boğuldum. Çıkar beni, çıkar beni.
Lan Sakar balık avında aşkım. İnşallah bir şeyler yakalamıştır Keltoş.
Geldim geldim. Ya bununla zıplamak çok güzeldi.
Çantayı nereye koydun? Heh. Aşkım oltaları çıkarıyorum.
Oltaları mı? Allah.
Heh.
Köpek balığı mı? Saçmalama ha.
Al bakayım şunu. Sakar. Nerede bu çocuk ya? Keltoş oltanı vereceğim. Gel buraya.
Dur şunları şöyle yukarı koyayım da.
Aha geliyor. Gel gel gel, oltam burada gel.
Yum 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 yum. Acıktım ha. Hadi gel.
Aşkım şimdi bak. Burada bu oltalarla balık yerine eşya yakalayacağız.
Al bakayım şu oltanı Sakar.
Hadi tutalım.
Kaç tane yakaladın? Oo, ben gidip şu balıkları hemen ızgaraya atayım aşkım.
Oo.
Ver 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 ver.
Akşam yaparız akşam.
Bitti. Ya iki tane atacağım dur ya. Pişe dursunlar.
Hani bir şey gelmiyor.
Aşkım bekle hemen gelir mi öyle bebeğim?
Aha gel. Aha kitap çıktı baksana.
Kitap mı buldun? Ne kitabı bakayım bir.
Büyülü kitap diyor.
Oo aşkım, zehirleme şansıyla hasar 4 bulmuşsun. Attım sana geri.
Oo.
Ben de bulacağım ya. Biraz da ben çekeyim. Hadi oğlum.
Zaten bize bir şey diyemezler değil mi? Burası bizim.
Sakar'ınki geliyor, Sakar'ınki geliyor. Seninki de geliyor. Çekin.
Hop çek. Ya balık çıktı.
Hop. Bana da balık geldi ya.
Niye?
Şanssızım. Ben zıplayarak tutacağım.
Balık gelmez.
Çek Meloş.
Aha geldi. Kase çıktı. Gördün mü?
<laughs> O da iyi. Oo balık tuttum. Geri gitti.
Bir daha gel, bir daha gel. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar bu deniz şansı var ya çok işimize yarıyor ya. Vallahi her yerde kullanılması lazım bunun.
Ama gelmiyor.
Gelecek gelecek hissediyorum. Aha gördüm seninki geliyor Meloş yavaş yavaş.
Hani nerede? Ben görmüyorum.
Geldi benimki de.
Aha ya Allah suya düştüm.
Ana Sakar ne yakalamış?
Ne yakalamış? Ne o?
Eğer yakalamış. Bütün atlara binebilir şu an.
<laughs> Ben oturacağım. Oturup öyle yakalayacağım.
Ben de oturacağım. Yan yana oturalım mı?
Hop. Olur. Bu arada ama sen yatıyorsun.
Ah. Ah. Güneşleniyorum aşkım, ne yatması ya.
<laughs> Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tamam oturayım hadi.
Bugün üf, balık ne ya?
Geliyor. Ben de balık yakaladım. Hadi geliyor.
Allah.
Geliyor geliyor. Çek Sakar. Aha benimki geldi.
Ya bana niye gelmiyor?
Aha gene balık. Meloş geliyor.
Ana bu ne?
Aha balon balığı. <laughs> Sakın onu yiyeyim deme, zehirliyor.
Allah Allah.
Vallahi balon balığı şişiyor böyle. Hop, böyle kocaman oluyor. Balon gibi oluyor. Aha at.
Aa, at bulmuş.
Lan kendini at yakalamış. <laughs> Ya Sakar ya.
<laughs> Şöyle.
Aha geliyor.
Bana da gelsin.
Gene balık yakaladım. Seninki de geliyor aşkım.
Hani?
Aha gördüm seninki geliyor. Meloş oraya öyle.
Bilmiyorum. Aa, balık çıktı.
Büyük balıkmış.
Derine gitsek daha bulamaz mıyız?
Bilmiyorum vallahi. Şu karşı adaya gitsek orada bir sürü şey bulabiliriz bence.
Hadi gidelim, bot yapalım, bot yapalım gidelim.
Tamam biri gitsin odun kırsın.
Ben kırarım.
Geliyor.
Hop.
Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Yine balık tuttum ya.
Ben odun kırıp geliyorum.
Bu Sakar çok şanslı. Tamam aşkım. Atla zıplasam ne olur acaba? Meloş Meloş bize bak, Meloş bize bak.
Ne oldu? <laughs> Ya oha.
Oha atla zıplıyor.
<laughs>
Oha atla beraber zıplıyorum. Sakar bak bir daha zıplayacağım. Hop.
Aşkım botu sen yapar mısın tahtaları getirsem?
Tamam yaparım aşkım.
Keşke pofuduk da olsaydı.
Silah mı? Hemen polisi arayalım. Sakar silah sakın dokunma. Meloş nerede?
Hayır.
Aşkım.
Heh.
Heh, aşkım Sakar silah yakalamış.
Ah.
Polisi aramamız lazım.
Hayır onu bırak, dokunma, niye dokunuyorsun?
Ya yapma şunu Keltoş işte bak. Yakalatacağım bizi.
Dayağı hak ediyorsun ha.
Oha ne bulmuş bir de AK bulmuş.
Hii, kesin polise bildirelim.
Al bakayım şunu. Gel aşkım. Ne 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 ne.
Bence derine. <laughs>
Sakar turbo açtı. Sakar turbo açtı.
Uçuyor uçuyor baksana.
Geçeceğim seni.
Önümüze geçiyor.
Vur şuna Meloş, vur şuna bir tane, vur şuna, şaplak vur bir tane.
Vuramıyor. Al sana.
Lan.
Pü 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 pü.
<laughs> Hadi görüşürüz Keltoş, geçtik seni.
<laughs>
Sen bu burada kalsın. Burada tutarız şimdi güzel güzel. Ben şuraya oturacağım.
Allah. Ben oturmayacağım.
Hop attım.
<gasps> Buralara da gidebiliriz bak.
<laughs> Aynı yere attık. <laughs>
Hadi güzel bir şey gelsin.
Geliyor.
Hadi hadi.
Sakar oltayla olta tuttu aşkım.
Nasıl oltayla olta tuttu ya?
Nasıl başardın lan onu? Vallahi oltayla olta tuttu.
Ben de bekliyorum, gelmiyor.
Geliyor geliyor. Aa, gördüm seni gene.
Ana o ne la?
Ne buldun aşkım?
Ya kemik buldum ya.
İnsan kemiği mi?
Bilmiyorum ki bak.
Iy, yaklaşma bana. Ay, at onu, at onu, at onu.
<laughs> Gel buraya.
Lan yürü git. Allah Sakar kaç, yengen delirdi. Vallahi ben gidiyorum. Gidip kebap yiyeceğim.
Attım onu.
Kendinize iyi bakın.
Ya aşkım gel ya, nereye gidiyorsun? Hop şöyle atalım.
Şimdi kebaplarımı ısıtayım. Oh.
Kebap yiyeceğim diyor ya. Hadi o etrafı topla da eve gidelim yavaştan, karanlık oluyor.
Bizim otelde bot vardı ya. Allah Allah, bu bot neredeydi acaba?
Silah mı? Gel hadi gel gidelim. Gel Sakar bin. Ben almadın, ben almadın. Çakala bak ya. Hadi gidelim.
Benzini de ver bakalım.
Yani az buçuk. Ya. Ben gidiyorum.
Allah aşkım, aşkım bak ne getiriyorum.
O ne la?
Allah otelden aldım.
Ya aşkım ben süreceğim.
Uhu. Atlasana arkama. O zaman sen sür bakayım.
Binemiyorum. Tek kişilik.
Dikkatli ol bak, çok hızlı gidiyor.
Woohoo! Çok eğlenceli. If you see then you mean it. Woohoo!
Oha, pompalı bulmuş. Aşkım bu çocuk neler buluyor böyle ya.
<gasps> Çarptım. Hadi ya eve gidelim, ben sıkıldım. Zaten gidip evde bulaşıkları yıkayacağım daha.
Tamam, siz eşyaları hazırlayın. Ben de şu karşı adaya bakıp geleceğim.
Sakar.
Ben otele gidiyorum, uyuyacağım.
Sakar, abin de bizim yan yana fotoğrafımızı çek. Gel aşkım, neredesin?
Kameram yok, kamera.
Telefondan çek.
Vun tu tu tu, vun tu tu tu, vun tu tu tu. Telefondan çek, telefondan. iPhone'u boşa mı aldık sana biz?
Hadi gel aşkım.
Arkadaşlar bu arada Sakar size söylemiyor. Sakar'ın iPhone 13'ü var, haberiniz olsun.
<laughs>
Yalan mı? Niye yalan söyleyeyim ya? Niye söylemiyorsun insanlara?
Hadi aşkım gel.
Fotoğrafımızı çek.
Hadi çek Sakar.
Bakıyorum.
Hop. Hayır silahını bırak ya.
Çek. Tamam ya. Çek.
Hayır onu da bırak. Bak.
Tamam ya aşkım, ne kızıyorsun ya?
Elinde bir şey olmasın. Elimi tut. Heh.
Tuttum.
Çek çek.
Çektim.
Aa, tamam çok güzel oldu bakayım.
Bak al, kendimi çektim.
Allah. <gasps> Ya hayır.
Kendini mi çektin? Aşkım ben bunu döveceğim. Gel lan buraya sen şimdi. Gel buraya gel. Kafanı gözünü kıracağım bu sefer.
Neyse. Buraları toplamak yine bana kaldı.
Gel lan buraya. Tut şunu, kaçıyor Meloş, tut şunu.
Şunu kırın hadi. Etrafı toparlayın. Pis bırakmayalım.
Tamam aşkım ya, Allah Allah. Sen de ne kızıyorsun bize? Bir şey mi dedik sanki sana? Şuna bak, bütün ekmekler boşa gitti.
Kendini çekmiş zaten.
Kimse yemedi.
Sakar yemedi. Başka bir şeyimiz kaldı mı?
Çok güzel olmuş meyve suyu ya. Niye içmediysek bundan?
Tamam, başka bir şeyimiz kalmadı. Araba nerede?
Hadi gidelim. Sakar'ın atı kaldı. Ben atla geleceğim.
Sakar! İn ya, başkasının arabasını elleme.
Polis! Polis! Sakar araba çalıyor. Polis! Aşkım arabaya bin, arabaya bin.
Hadi gel aşkım, sür şu arabayı.
Tamam abi ya bunu.
Ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün. İsteyen gelsin, isteyen gelmesin.
Atı ezeceksin, dur kız. Hadi yarışalım gel. Dıgıdık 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 dıgıdık.
Hadi bakalım.
Yo nasıl geçtin? At biraz daha hızlı git.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Eve gidip şu bulaşıkları yıkayayım, yemeklerimi kaldırayım, ziyan olmasın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve de bay bay. Nerede bunlar ya? Aşkım? Oo, anca gelirsin.
Geliyorum aşkım.
Allah, kaza yaptım. Kaza yap. Aa, burası galiba. Pofuduk, geldik bak.
Evet abla, hadi gidelim oraya, bakayım bir üçgen bir şey çok güzel duyuyor.
Tamam hadi gidelim.
Aha yakaladım seni. Kaçamazsın. Şimdi sakin ol, yerinde dur.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım çekilin ya. Silahımı attım lan yere. Gel buraya, kaçma.
<gasps> Ne yapıyorsun? Hayır. Aa, bana vurdun. <gasps> Ne yaptın sen?
Aşkım önüme niye geçiyorsun ya? Yemek yapıyorum burada, görmüyor musun bak? Hihi, taze inek eti. Köyde başka bir şey bulunmaz aşkım.
Allah'ım ya Rabbim, hadi gel, geldik zaten.
Oha bungalov evi var harbiden böyle. Ama aşkım bunun rengi yanlış. Biz bunu görmedik internette. Kahverengiydi bu.
Vallahi bunu yapmışlar o zaman aşkım. Bu boştu demek ki.
Ya hayır ya, geri iade edelim. Ben eve dönmek istiyorum.
Ya saçmalama, hadi gel. Bak deniz var ne güzel.
Oo deniz mi? Allah pofuduk çekil kız. Atlayacağım ben oradan aşağı. Çık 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 çık.
Dur atlama, biraz dinlenelim ya. İçine bir bakalım, merak ediyorum.
Aa gerçi doğru söylüyor. Oh, pofuduk. Ana bizden önce gidiyor evin içine. Kız ne yapıyor?
Ana renkli renkli.
Üst katta var pofuduk, gel gel.
Dur geliyorum abi. Bakın ne var.
Allah. Pofuduk burası bizim olsun. Sen aşağıda yat ya.
Ya hayır ya, siz aşağıda yatın. Ben hem çok yoruldum, o kadar yol geldik, yorulduk ettim, ben uyuyacağım hadi. Siz gidin.
Yat zıbar pofuduk, kafanı kırarım yoksa. Ben gidiyorum aşağıya.
Tamam uyuyacağım işte, siz gidin.
Of ya. Her zaman pofuduk alıyor zaten. Bıktım ya.
<laughs> Ya aşkım. Ben denize gireceğim.
Al işte ben burada mı yatayım? Mermerde mi yatayım? Taşta mı yatayım? Yerde mi yatayım? Kendimi mi asayım? Ne yapayım?
Bak bir tane şaplak yiyeceğim şimdi ha.
Hadi. Akıllı ol vallahi sıkarım ha. Neyse şu kapıyı örteyim.
Ay deniz çok güzel durmuyor mu?
Ay, ay, aşkım. Ben biraz dinlenmeye gidiyorum.
Efendim?
Taş da olsa uzanacağım valla.
Gel şuraya uzan güneşten, ben yüzeceğim, yanımda dur.
İyi tamam o zaman. Benim Pofuduk kız yüzüme havlu getir benim. Oradan izleme burayı.
Ya uyuyamam, kayıpmam bana be. Bağırıyor oradan ay ya.
Oh.
Uyudun mu?
Allah. Tam da güneş suratıma vuruyor aşkım. D vitamini pompalıyorum.
Ben. Gelsene sen de.
Yok aşkım sen git, ben biraz güneşleneceğim. Bronzlaşmam lazım biraz.
Tamam. <gasps> Bu ne ya? Bir şey gördüm ama inşallah yorgunluğun etkisiyle hayal gördüm galiba. <gasps> Beni takip ediyor. Aşkım, aşkım yardım et, yardım et. Hayır.
Şşt.
Aşkım, aşkım. Bırak beni, bırak beni.
Şşt.
Allah boğuluyorum. Hayır. Ne yaptın bana? Kaçacağım ya. Aşkım. <gasps> Ne oldu bana böyle? Aşkım, aşkım.
Nerede bu kız ya? Bir iki bir yüzmeye gitti yemin ediyorum.
Aşkım.
Lan Allah ne olmuş lan sana öyle? Ellerini kaldır çabuk.
Aşkım bana yardım et.
Yaklaşma vallahi ağzını burnunu kırarım bak, yaklaşma.
Aşkım 2 saattir sana bağırıyorum. Niye gelmiyorsun yanıma?
Ya güneşleniyordum, 15 dakika geçti, 20 dakika geçti. Uyandım bir baktım ki yoksun.
Aşkım deniz kızı beni denizin dibine çekti.
Ana şuna bak aşkım, arkanda bir şey var böyle, balık gibisin.
Bak orada deniz kızı var bak.
O deniz kızı kaçma gel buraya.
Kaçıyor.
Senden bir sürü var zaten burada. Sizden gıcık alıyorum. Gel buraya.
Kaçıyor kaçıyor. <gasps> Gitti. Pofuduk nerede?
Pofuduk yukarıda uyuyor. Aşkım bir şey diyeceğim. Senin bu kuyruğun gerçek mi? Bir dursana. Canlı mı acaba lan o? Oha canlıymış.
Aa, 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 aa.
Canlıymış.
Aşkım ya.
Ana. Ne yapacağız şimdi la?
Vallahi bilmiyorum.
Aşkım sen şimdi balıksın ya. Bir dakika geliyorum ben hemen bekle.
Aşkım ben gidip deniz kızına bakacağım. Beni eski halime geri çevirsin.
Şunu da alayım. Geldim aşkım geldim. Şimdi madem sen artık balık oldun. Şöyle bir şey yapacağız. Hop. Gel bakayım buraya.
Aa, aa, aa.
<laughs> Gel buraya gel buraya. Gel gel yakalayacağım seni gel buraya.
Ya dur ya, ne yapıyorsun?
Neymiş? Bungalov evmiş. Neymiş? Tatilmiş. Pofuduk ablanı gördün mü?
Ablaya ne olmuş?
Abla balık oldu balık. Bak bak hatta Pofuduk izle bak. Hop oltaya atıyorum çekebiliyor mu?
Nasıl oldu balık bu?
Nasıl balık bak kuyruğu olmuş bilmiyorum. Ben burada yatıyordum böyle. Bir uyandım. Şey hatta deniz kızını gördüm aynen aynen. Bak yaklaşma sıkarım ha.
Deniz kızı mı? Ana! Ben de deniz kızı olma ihtimalim kaç acaba? Bakayım. Abla ben de ha.
Pofuduk sen olamazsın. Pofuduk gel buraya ya. Pofuduk yaklaşma bayan doktora gel buraya.
Ya Pofuduk dur ya.
Tehlikeli duruyor şu an.
Ben gidip deniz kızını bulacağım. Beni eski halime geri çevirsin. Ben gidiyorum. Hadi bay.
He, nah bulursun. Ona iki tane sıktım Pofuduk deniz kızına. Bacaklarından kanadı bacakları gitti.
Deniz kızı. Aa, buraya sandık koymuş. Şuradan bakayım. Acaba suya çıkarsam ne olur? Aa neyse. Ana iki tane kolye var.
Al al Pofuduk şimdi sıra sende al. Al biraz da sen eğlen. <laughs> Ha geliyor geliyor Pofuduk fırlat.
Aşkım.
Düzgün fırlat Pofuduk.
Ya Pofuduk ne yapıyorsun?
<laughs> Aşkım artık oyuncağımız oldun.
Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Gel buraya.
Dur dur bir şey bulacağım.
Aa yakaladı yakaladı.
Aa, aa dur.
<laughs> Pofuduk.
Pofuduk dur ya. Bak kızıyorum. Alın şunları siz de takın. Deniz kızı oraya koymuş. Ah bir.
Ne lan böyle? Aa, al Pofuduk. Tamam ya bağırma al şunu.
İki.
O da benim. Bunu ne yapacağız şimdi aşkım?
Takın bakayım boynunuza onu.
Boynumuza takıyoruz.
Tamam şimdi suya girin. Yüzün. Hop.
Atlıyorum şöyle çeke bakayım.
Onları da deniz kızı yaptım.
Hoppa.
<laughs> Çok güzelmiş.
Aa ben derinlere daldım Allah. Lan kuyruğum var benim de.
Oldunuz mu?
Aşkım. Ana ben de balık oldum. Aa Yunus balığı. Aşkım buradayım buradayım buradayım.
Ana <laughs> siz de olmuşsunuz. Çok güzel.
Gel gel suyun dibine gel.
Pofuduk bakayım. Nerede bu kız? Aa aşkım.
Aa burada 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 burada. Pofuduk. Pofuduk sesin geliyor.
Evet.
Ya Pofuduk ya bu kadar dalınır mı suyun dibine ya?
Dalina'yı bak çok güzel yüzüyorum.
Şuradaki adaya gelseniz adaya gelin adaya. Allah artık balık olduysak ne yapacağız? Benim bacaklarım nerede lan?
Benim de bacaklarımız yok ki.
Bacağım yok.
Denize kuma çık bakayım bir şey olacak mı? Ben korkuyorum.
Kuma çıkmam aşkım bir şey olur şimdi. Pofuduk o oltayı alırım. Bak silah var bende ha.
Ya Vurma beni. Vurma. Uşt.
<laughs> Akıllı ol Pofuduk.
Hemen bir zarar verme tepkisi. Hemen bir zarar.
Ben geliyorum, okyanusları keşfedeceğim. Burada ne işimiz var bizim ya? Tatile gelmedik mi biz?
Hadi derine gidelim, derine. <gasps> Aa, orada bir şey var.
Oha, maden girişleri var burada.
Gel gel, burada bir şey buldum, yanıma gelin. Neredesiniz?
Geliyorum aşkım.
Gel gel.
Yanındayım. Aa, batık mı batık? Bunda kesin sandık vardır.
Ben girdim. Aa, var valla. <gasps> Al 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 al.
Aşkım hepsini alma ya.
Aldım. Hadi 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 hadi.
Ben de geleceğim. Şuradan gireyim şöyle. Hoppa. Yarım bloktan girdim. İşte bu. Bakayım, hepsini almışsınız ya.
Aldım. Evet, ben aldım. Hadi çıkalım buradan. Başka var mı acaba böyle? <gasps> Aa, korsan gemileri vardır bence. Onlara da bakalım mı?
Gidelim. Aa, burada Yunuslar var. Gel gel, Yunuslar hız veriyor bize.
Abis, abis, abis.
Yunuslar. Ne oldu Pofuduk?
Korsan gemilerinde bir sürü altın olur. Hadi bulalım.
Tamam hadi gidip altın bulalım birazcık. Oha! Burada maden girişi var. Kocaman.
Nerede aşkım?
Baksana aşkım şu altta bir yerde. Bak bak bak. Neyse madeni boş ver.
Aa, çukur var. Aa, burası yarı. Kaybolmayın ha.
Oy, denizin dibi kocamanmış.
Hiç vallahi hayatımda en dibe ilk defa giriyorum. Ölmeyiz değil mi? Başka deniz kızı falan çıkmaz.
Dua et ki kuyruğumuz var. Aa buldum. Aşkım gelin gelin gelin. Gizli yarık buldum.
Aa, gel Pofuduk, buraları sen ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet, ilk defa görüyorum. Bu bayancıklar ne işe yarıyor?
Oo, ben madenin içindeyim şu anda. Bak bak bak, bir yer buldum. Allah.
Bayancıklar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum da buradan çıkmamız lazım. Çok dar alan burası. Kazmamız da yok.
Gelin gelin gidelim gelin.
Aşkım dışarıda gündüzmüş şu an. Bir dakika yukarı çıkacağım şöyle.
Bakayım. Aa.
Oha, daha gündüzmüş ya.
Aa, kaybolduk.
Yo ben yanın. <gasps> Bungalov ev nerede?
Aa, gitti işte hepsi ya.
Ya of ya, takip edin beni, ben yolu biliyorum.
Neyse hadi yüzelim gelin. Yüze yüze buluruz artık. Evet arkadaşlar, bugün deniz kızı olarak yüzüyoruz. Çok eğlenceli. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada böyle...
Hey hey hey, bir dakika.
Ha, ne oldu?
Deniz kızı olmadık ya, ben deniz erkeğiyim, öyle bir şey yok. Değiştir onu.
Sen de deniz kızısın. <laughs>
Hayır Allah var ya bak ateş ederim ha.
Ya tamam ya, vurma beni artık, kuyruğumu yaralıyorsun. Aslında deniz kızı olmak çok güzelmiş.
<laughs>
Bu arada böyle modları siz de oynamak istiyorsanız baydoktor.tv.com'a bakmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Google'a Bay Doktor TV yazın. Baydoktor.com yazın. Her türlü çıkıyor zaten.
O zaman görüşürüz. Hadi videoya like isteyin.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atın, abone olun. Ben bir ömür boyu denizde yüzeceğim. Ablaya da orta atayım şöyle. Yakalayamadım neyse.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.